Hak ettiğimizi alacağız kupayı. Emek veriyorsunuz bir sene. Bugün kupa iki takımdan birinin alması için geldi. Bir tanesi alacaktı. Bütün takımlarımız hepsi emek verdiler. Biz bu sene daha yakın olduk. Çok şükür Allah'a kazandık. Onun için de kupamızı alıp seyircilerimize, taraftarlarımıza, Galatasaraylılara, Galatasaray camiasına götürmeyi istiyoruz.
Biraz önce soyunma odasına kadar da geldi kupa ama sonrasında geri çıkarıldı.
Soyunma odasında kupa alınmaz tabii yani. Kupanın alınacağı yer açık ve bellidir yani. Biz sadece kupayı alıp gitmek istiyoruz. Başka bir niyetimiz yok bizim.
Evet, bu arada Galatasaraylı futbolcular da, evet sevgili seyirciler, evet şu anda Galatasaraylı futbolcular da teknik direktör Fatih Terim'le birlikte şampiyonluk coşkusunu canlı yayınımızda yaşıyorlar. Evet, hep birlikte biraz Ayhan hemen seni yayına alalım. Maçtan önce Emre Can